Düşünüyorum. Bu mantar panonun üstündekileri full indirsem tekrar toparlayabilir miyim diye düşünüyorum.
Somehow you bring me up. Broken heart. Somehow you bring me up. Broken.
Yani belki bu mantar panoyu aşağı indirebilirdim ve o şekilde düzenleyebilirdim. Fakat ben bunu buraya asmadım. Buraya yapıştırdım. Yani bunu buradan çıkartmam çok zor. Çıkartsam bile tekrar yapıştıramam. Bu yüzden bunun üzerinde bu şekilde düzenleme yapmak istiyorum. Ama öncelikle sanırım üstündeki bu... Bunların adı ne lan? Sağında yumurta. Şimdi benim planım ne? Buraya panoya asacağım şeyleri e, dergilerden keserek veya bana anlamı olan, yani özel bir yeri olan bazı kağıtları, bazı işte fotoğrafları panoma asıyorum normalde. Ama hangi dergiden neyi keseceğime dikkat ediyorum. Çünkü benim için önemli olan bazı dergi... Bak abi şunu söylemeyeceğim söylemeyeceğim diyorum da. Abla sen ne yapıyorsun ya? Ağzında maske yok. Gezmeye çıkar gibi çıkmış. Abi ben insanları çözemiyorum. Bu çocuğunu gezdiriyor. Burada arabalar zaten desen hurra. Bu ne yapıyor? Bu telefonla konuşuyor. Gerçekten ihtiyacı olanları tamam da yani rahatlama ihtiyacınız olduğu için çıkıyorsunuz. Yani benim rahatlama ihtiyacım yok mu abi? Ben insan değil miyim? Hı? Bu Migros, tamam mı? Görüyor musunuz bak? Migros. Park edecek yer yok değil mi? Dolmuş çünkü. Bak arabalara bakın. Yukarı doğru park etmişler. Bak. Bak. Bir de bunlar var. Bunlar da park edecek yer bulamamışlar. Buralara park etmişler. Bak. Neden? Çünkü iki günde evlerindeki her şey bitti. İki günde her şeyi bitirdiler değil mi? Geriliyorum abi, geriliyorum. Orada kaç insan var içeride şu an tahmin edebiliyor musunuz? Şöyle arabanın alışveriş yaptığını düşün içeride. <laughs> Benim derdime bak, ben burada mantar pano yeniliyorum. Adamlar burada alışverişe çıkıyorlar. Mantar pano.
Abi mantar panonun canı cehenneme ya. Mantar panomun canı cehenneme. Evet. Biraz aşağı insin. Heh. Şimdi ne yapacağım? Yani bu videoyu bir görev gibi değil de eğlenceli bir hale getirmek istiyorum kendi açımdan. Gideceğim. Kahvemi yapacağım. Yanına bisküvimi koyacağım. Yok. Değiştiriyorum. Kahvemi yapacağım. Çikolatamı alacağım. Buraya oturacağım. Dergilerimi okuya okuya bunu kesmek istiyorum. Bunu zevkli bir aktivite haline getirmek istiyorum. Çünkü bu dışarıdaki insanlar beni çok geliyor. Orada araba tamir ediyorlar. Burada desem gezmeye çıkmış, yürüyüşe çıkmış. Bu Migros, Migros açıktı. Bütün ay boyunca Migros açıktı. İki günde mi bitti bütün her şeyiniz? Kesme biçme işlemini balkonda yapalım. Nasıl fikir? Kahvemizi alalım, balkonda yapalım. Arkadaşlar balkon gerçekten çok pis bu arada. Neden? Çünkü ben balkonu hiç temizlemiyorum. Yani ee, bak armut tozlanmış. Burada kül, küllük var. Ee, bu arada ben sigaraya karşıyım. Ben sigara kullanmıyorum arkadaşlar. Sigara hiç başlamadım. Hiçbir zaman da başlamayacağım. Ama arkadaşlarım geldiği zaman burayı bu şekilde küllük gibi kullanıyorlar. Balkon komple küllük şu an. Burada ailemin aldığı sebze meyveler var. Ben burayı ben burayı temizliyorum abicim. Bak şimdi ben burayı hemen temizliyorum. Ee, bu işe giriştim ama elimde kaldı. Yani neresinden tutsam bilemiyorum. Her yer çok kötü. Her yer çok kötü. Gerçekten çok kötü. Çünkü aylardır ben girmedim bu balkona ve çok kötü. Yeter abi. Ah. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Bunu daha önce yapmalıydım. Bunu daha önce yapmalıydım. Terlik. Terlik aldım. Balkonu, balkonu yıkayacağım. <laughs> Bazen düşünüyorum da ya, acaba diyorum başıma iş mi açıyorum ben? Bu niye balkonu yıkarım ki şu an mesela? Ama hava çok güzel. Ama akşam olmaya yaklaştı. Saat dört. Şu an bunu yıkasam ne olur, yıkamasam ne olur? Ama yarın çıkarsın diyorum sonra kendi kendime ve kendimle savaşıyorum. Yıka. Yani bunu size özendirmek için söylemiyorum ama hava gerçekten çok güzel. Ama evde de çok güzel şeyler yapılabilir değil mi? Mesela balkon yıkamak gibi.
Evet. Ee, balkonum pis ve kirliyken daha mutluydum. Ee, en azından <laughs> başıma iş açmamıştım. Bıcı bıcı zamanı. <laughs> Buradan M N G Kargo'ya selamlar olsun. dört gündür kargom sizde duruyor. dört. Hani bir iki gün dedim ki yoğunluktan dolayı gelmiyordur. Tamam dedim ama dört gündür şubede bekliyor kargom ya. Abi. Neden ya neden? Zaten şu an sinirliyim. Armudumu da attım duşa. <laughs> Sığmadı. <laughs> Arabanın tamponu düştü. Gördünüz mü Migros'un e, trafiği nasıl kilitlediğini? Abi hala bak saat kaç oldu hala hala kalabalık yani. Şapkadan dolayı saçım da kalkmış ya.
Arkadaşlar inanın hiçbir şey göründüğü kadar kolay değil. Şu gördüğünüz saçma sapan şeylerle yaklaşık üç saattir falan uğraşıyorum. Şimdi panoya bunları yapıştıracağım. Nasıl yapacağım? Yani nasıl yapacağımı düşünüyorum. Şu şekilde büyük parçaları, bu şekildeki büyük parçaları alt kısma koymayı düşünüyorum. Diğerlerini de üstlerine koyacağım. Ya biraz karışık bir ortam istiyorum burada. Yani çok aşırı bir düzen aramıyorum zaten. Bakalım nasıl olacak. Başlıyorum. Başlıyorum ha. Bir daha söylemiyorum bak, başlıyorum. Evet, bitirdim. Yani açıkçası bunu bu şekilde yapmaya karar vermeden önce bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim ya.
Şu an gerçekten çok beğendim ben bu şeklini. İlginç bir şekilde çok hoşuma gitti. Yani mesela arka plan olmasını beklediğim bazı kısımlar vardı. Bunlar ön plan oldular. Ama e, bunu da üstünde bir şeyler zaman geçtikçe bir şeyler ekleyeceğim büyük ihtimalle. Ama çok beğendim. Abi ya çok iyi oldu bence ya. Bayağı iyi oldu he. Umarım video sizin için eğlenceli ve umarım e, videoda eğlenmişsinizdir arkadaşlar. E, yani ne kadar eğlenceli şey yaptım yine tartışılır ama sıkılmadan izlediyseniz benim için kafi. Kendinize çok iyi bakın ve kendinizi sevdiğinizi söyleyin. Tamam mı? Kendinizi sevdiğinizi söyleyin. Böyle aynanın karşısına geçin, seni seviyorum deyin. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.